Zaman insanı dışarıda değiştiriyor. Ama insan insanı içeride değiştiriyor. Gel gör ki değişeceksin. Ama kendini yitirmeyeceksin, kendini kaybetmeyeceksin. Ağlası bir hayat bekliyor seni. Bırak senden vazgeçsinler, bırak seni çağırmasınlar. Varsın aramasınlar, unutsunlar, sen sessizce çalış. Zamanı gelince hatırlayacaklar. Herkes her şeyi biliyor. Ve herkes her şeyi anlayınca ortaya çıkacaksın. Daha güçlü, daha belirgin olacaksın. Kendini bırakma. Kendini bırakma.